Geçen sene eğitim hizmetimizi olağanüstü zor şartlarda nitelikli olarak sürdürebildik. Teknoloji odaklı bir yapıya doğru evrildik. Zorunlu bir deneyimdi. Yeni bir deneyimdi. Ama o zorunluluk ile başladığımız o süreci bir krizden çok bir fırsat olarak değerlendirmemiz, görmemiz gerekiyor ve o şekilde görüyoruz. Tüm bu gerçekler doğrultusunda düşünerek 2020-21 ders yılı hazırlıkları için başlattığımız KÜGEM dönemini bu yüzden bu yıl daha erken başlattık. 5 Ağustos'ta başlattık. Ve KÜGEM'i iki tane temel ayak üzerine inşa ettik. Birincisi herkesin sağlığı ve güvenliği. İkincisi ise dijital dönüşüme odaklı nitelikli eğitim sorumluluğu. Herkesin sağlığı ve güvenliği bir yandan normalleşmenin yaşandığı, diğer yandan ikinci dalgadan bahsedilen bu dönemde uzunca bir süre kampüslerimizde birinci önceliğini koruyacak. Birinci önceliğimiz olmaya devam edecek. Çeşitli seviyelerde kampüslerimizde ciddi koruyucu önlemler aldık. Almaya da devam edeceğiz. Okullarımızda yaşamı pandemi gerçeği doğrultusunda yeniden yapılandırdık. Pandemiye uyumlu hale getirdik. HSG diye bir komisyon kurduk. 2 aydan beri bu HSG komisyonu çalışıyor. HSG, Herkesin Sağlığı Güvenliği Komisyonu. Bu Herkesin Sağlığı Güvenliği Komisyonu'ndaki arkadaşlarım çok yoğun çalışmalar yaptı Mayıs ayından beri. Bütün dünyadaki ülkeleri incelediler. Hatta Korona, Ar-Ge Korona diye küçük bir departman kurduk. Oraya yabancı dil bilen, Almanca öğretmenleri, Fransızca bilen, İngilizce bilen ve dünyadaki tüm ülkeleri incelemek üzere bir komisyon oluşturduk. Onlar dünyadaki bütün ülkelerdeki bu normalleşme sürecini incelediler. Danimarka'yı, Avrupa'daki tüm ülkeleri, Amerika'nın bütün eyaletlerini ve orada açılan okullarda bizden önce, Türkiye'den önce açılan okullarda yaşanan sorunları incelediler. Onlara bağlı bir de çeviri departmanı kurduk. Bir gece içinde o çeviri departmanındaki arkadaşlarımız, İngilizce departmanına buradan teşekkür ediyorum. Tercüman arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten bir gece içinde bütün bunları tercüme edip tüm yöneticilere, hepimize dağıttılar. Ve biz dünyayı onların sayesinde bir bir izledik. An ve an izledik.
Sonunda HSG Komisyonu, Herkesin Sağlığı Güvenliği Komisyonu bir çalışma yaptı ve okullarımız onların başkanlığında pandemiye hazırlandı. Ayrıca bir rehber hazırladılar. Normalleşme dönemi okul kuralları rehberi. Bu noktada sizlerden titizlikle hazırlanan bu rehberdeki kurallara uymanızı önemli rica ediyorum. İlacı ve aşısı olmayan bir hastalıkla savaştığımızı unutmayalım lütfen. Alacağımız bir yenilgi telafisi olmayan kayıplara yol açabilir. Topyekün hep birlikte adeta seferberlik ilan edercesine okuldaki yaşamımızı düzenledik, düzenleyeceğiz, uygulayacağız. Bunun için pek çok radikal önlem aldığımızı da bilmenizi isterim. Bu arada en önemli rollerden birini şüphesiz okul hemşirelerimiz üstlenecekler. Hemşirelerimiz liderliğinde maske mesafe timleri oluşturduk. Onlar bugünden itibaren görev başında olacaklar. Yemekhaneden sınıflara, koridorlardan bahçelere, bahçeye kadar sürekli maske ve mesafe kontrollerini yapacaklar. Ve olası tehlikeye, bulaşıya karşı da bunlara önlem almak adına da raporlar hazırlayacaklar ve süreci sürekli izleyecekler hepimizin sağlığı için. Unutmayalım, bugünlerde cesarete değil önleme ihtiyacımız olacak. Özellikle bayramın ve yaz tatilinin etkileri henüz daha netleşmemiş iken çok dikkatli olmak durumundayız. <clears throat> KÜGEM'in ikinci ayağı dijital dönüşüme odaklı nitelikli eğitim. Daha önce bahsettiğim dünyanın değişimi, dünya eski dünya olmayacak. Yeni bir dünya olacak. Her şey yeniden dizayn edilecek ve bunun içinde %100 bilgisayar teknolojisi, teknoloji ağırlıklı bir dünyaya gidişat var ve bu bütün sektörlerde olduğu gibi eğitimde de olacak. Biz de bu belirsiz süreçte bu yıl ilerici bir anlayışla nitelikli eğitim yapmak için öncelikle 4 senaryo üzerine çalışma yapacağız Ağustos ayında KÜGEM içinde. Bununla ilgili detayları arkadaşlarım sizlerle paylaşacak. Birinci senaryomuz 31 Ağustos'ta okul açılacak ve yüz yüze eğitim yapılacak. Bu geçen senenin aynısı gibi düşünebilirsiniz ama değil. Bu yeni şartlara göre yapılacak. İkincisi, okullar yüz yüze açılır, bir süre sonra kapanır, uzaktan eğitime geçilir. Senaryo 2. Üçüncü senaryo, okullar açılmaz, baştan itibaren 31 Ağustos'tan itibaren uzaktan eğitim yapılır. Dördüncüsü ise eğitim belli bir kısmı yüz yüze, belli bir kısmı uzaktan olmak üzere aynı anda birlikte bir arada yürütülür.
Bu dört senaryo için eş zamanlı hazırlık çalışmaları yapılacak KÜGEM'de. Ve tabii buna ekli olarak bir de 17 Ağustos'ta başlayacak telafi eğitimimiz var. Bir şekilde bir grupta bu telafi eğitiminin hazırlığını bu yılki KÜGEM programının içinde gerçekleştirecek. KÜGEM'in akademik anlamda çekirdeğini oluşturacak olan dördüncü senaryo. Yani eğitimin belli bir bölümünün yüz yüze, belli bir bölümünün de uzaktan bir arada birlikte paralel yapıldığı sistem. Buna hibrit model deniyor. Bugün televizyonda herkes hibrit modelden bahsediyor. Ama hibrit modelle ilgili eğitimler alacaksınız. Gerçek hibrit modelin ne olduğu hakkında. Bununla ilgili bazı yatırımlar gerekiyor. Ama bizim kurum olarak, yönetim olarak en çok üzerinde durduğumuz, önem verdiğimiz, beni de gerçekten çok heyecanlandıran bu model, hibrit model. Detayları yönetici arkadaşlarım sizlerle paylaşacaklar ve süreç içinde zaten çalışmalarınızı gerçekleştireceksiniz. <coughs> Değerli arkadaşlar, <coughs> ülkemizde gördüğünüz üzere gündem devamlı değişiyor. Kararlar sürekli değişebiliyor. Bugün odağımızda olan başlıklar yarın değişebilir. Ülkenin gündemi, pandemideki durum, gelişmeler, hasta sayısı, hastalığın seyri vesaire odağımızı etkileyebilir, değiştirebilir. Bu dört tane senaryoda değişiklikler yapmak gerekebilir. Başka senaryolar eklemek gerekebilir. Bir şeye başlarız, bir anda 3 gün sonra bambaşka bir yere dönmemiz gerekebilir. Her şeyin dışında bir çözüme gitmemiz gerekebilir. Her şey olabilir. Öyle bir yıl, olağanüstü bir yıl yaşıyoruz bu yıl. Ancak koşullar ne olursa olsun kültür ailesi olarak bu süreçte temel beklentimiz, yani değişmeyecek temel beklentimizi dört başlık altında toplayabiliriz. Bu dört başlık sabit olarak durmak ve bunun üzerine devamlı çalışmak gerekmekte. Bunun tabii ki birincisi sağlığın korunması, ikincisi teknolojinin etkin kullanılması, hangi süreç olursa olsun, gündem nereye giderse gitsin, sağlığın korunması bir, teknolojinin kullanılması iki, etkin kullanılması iki, üç, hizmetlerin sürdürülebilirliği, eğitim hizmetinin sürdürülebilirliği, dört, ekonomik dayanıklılık.
Evet, çok değerli çalışma arkadaşlarım. Kültür özünde bir aile işletmesi ve aile olmanın bilinciyle bir araya geldi. Dolayısıyla bu çatı altında emek veren herkes, her birimiz bu ailenin bir üyesiyiz. Bu belirsizlik sürecinde aile olduğumuzu unutmadan, birbirimize duyduğumuz güveni, iyi niyeti koruyarak, düşüncelerimizi, yeni fikirlerimizi paylaşarak, bulunduğumuz ortamı besledikçe yükümüz hafifleyecek. Bugünleri sağlıkla, başarıyla atlatacağız. Bugünler bitecek. Ben buna gerçekten gönülden inanıyorum. Başarılı, sağlıklı bir KÜGEM geçirmek dileğiyle hepinizi sevgiyle selamlıyorum. İyi çalışmalar diliyorum.